Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir kahvaltılık tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Oldukça pratik ve lezzetli. Gördüğünüz gibi 5 tane yumurtamı haşlamak için ocağa alıyorum. Ve hemen malzemelerini doğramaya başlıyorum. 2 tane küçük boy soğanım var arkadaşlar. Onları halka halka doğruyorum. İnanılmaz bir lezzet, çok pratik, kahvaltıda rahatlıkla yapabileceğiniz güzel bir kahvaltılık tarifi arkadaşlar. Domatesimi de yine aynı şekilde halka halka doğradım. Birkaç dal maydanozum var, onu da ufak ufak doğrayıp kenara alıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Altını açtım. Bir yemek kaşığı tereyağı tavamda eritiyorum. Üzerine doğradığım soğanlarımı birbirlerinin üzerine gelmeyecek şekilde tavama diziyorum. Ve hafif kızarmasını bekliyorum. Soğanlarım kızara dursun ve şimdi yumurtalarım haşlandı ve onları soyuyoruz. Yumurtalarımı ortadan ikiye bölüyorum. Hafif soğanlarım pembeleşti ve şimdi ters çevirip bir de ön yüzlerinde yine aynı şekilde kızartıyorum. Şimdi dilimlediğim domatesleri de soğanların üzerine koyuyorum.
Tavamın ağzını kapatıp domateslerimin yumuşamasını bekliyorum. Yumuşayan domateslerimi de yine aynı şekilde çeviriyorum. Üzerine biraz tuz ve biraz da baharat ekliyorum. Karabiber ve pul biber. Dilimlediğim yumurtalarımı da artık soğan ve domateslerimin üzerine koyabilirim. Yumurtaların kestiğim tarafı ters gelecek şekilde tavamıza diziyoruz. Yumurtaların üzerine de hafif biraz tuz, biraz karabiber ve pul biber koyuyorum. Baharatlar tamamen size damak tadınıza kalmış. En son üzerine kaşar peynirini koyuyorum ve ağzını kapatıp kaşar peynirimiz eriyene kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kahvaltılığımız hazır. Üzerine doğradığımız maydanozdan koyuyoruz ve bu şekilde servis yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli ve pratikti arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim sesini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yeni videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.